Herkese selam, ben Melis. Hepiniz YouTube kanalıma ve yepyeni bir videoma da hoş geldiniz. Bugün sizlerle Haziran ayının bitenler videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce minicik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Şuraya getireceğim Instagram adresimden beni takip ederseniz orada daha aktifim, daha güncel Reels'lar üretiyorum. Hikayelerde sizlerle diyalog içindeyiz. Bütün yorumlarınıza hızlıca dönüş sağlamaya çalışıyorum. Umarım beni oradan da takip edip desteklerinizi esirgemezsiniz ve elbette ki YouTube kanalıma abone olmayı ve bu tarz içerikleri beğeniyorsanız bir like atmayı unutmayın. Lütfen videonun altına da istediğiniz içerik türleri varsa bana yorumlarda iletmeyi de unutmayın. Onları mutlaka dikkate alıyor olacağım. Lafı fazla uzatmadan Haziran ayında neleri bitirmişiz? Haydi hemen incelemeye başlayalım. Şöyle tatlış bir kutum var ve içini de biraz doldurdum doğrusu. Yine bir şeyleri bitirmiş, çöp etmişiz. İlk elime gelenle başlıyorum. Biliyorsunuz ki sizinle bir alışveriş videosunda Bioblas'ın tüm serisini almıştık. Ee, yine bu Bioblas'ın sıvı saç kremini çok çok severek kullandım. Ee, bu serinin gerçekten kokuları da o kadar güzel ki eğer böyle saç ürünlerinde kokulara önem veriyorsanız bence bu seriyi çok seversiniz. Çünkü parfümlü gibi kokuyorlar. Ee, çok güzel bir şekilde saçın açılmasına yardımcı oluyor. Saça güzel bir nem veriyor. E, bu anlamda çok sevdim. Vaat ettiği işlemleri yerine getiriyor. Yeniden alabilirim. İndirimlerde mutlaka bakacağım ürünlerden biri oldu. Ee, aynı serinin şampuanı, bu ürünü de çok sevdim. Çok çok severek kullandım. Saçınızı yumuşacık yapıyor. Çok güzel bir şekilde arındırıyor. Asla böyle saçınızı ekstra dolandırmıyor, kurutmuyor. Tam tersine gayet nemli bir bitiş sağlıyor. Ee, bundan da çok memnun kaldım. Dediğim gibi indirimde yine bulduğumda bunları seri olarak alırım. Ve aynı serinin e, bakım kremine geldik. En sevdiklerimden bir tanesi bu oldu. E, sıvı saç kremini ve sa- e, duşta saç kremini en çok sevdim. E, şampuanını da elbette ki sevdim ama hani şampuandan inanılmaz bir beklentim olmadığı için beni genelde saç kremleri daha tatmin ediyor. E, bu da onlardan bir tanesi oldu. Saçınızı yumuşacık yapıyor. Şimdi şöyle, benim yumuşacıktan anlayışım, e, saçımı duştan çıktıktan sonra saç kremi uygulamadan dahi e, taranacak gibi bir boyutta olması beni mutlu ediyor. Bu ne demek oluyor? Saçıma iyi bir nem vermiş demek oluyor. Ve sonrasında da saçımı kuruttuktan sonra o ekstra kabarıklığı alıyor mu? Saçımı daha yumuşak hissettiriyor mu? Bu hissiyata bakıyorum. E, ve bu ikisinde de bu hissiyatı yakaladım. Çok çok memnun kaldım. E, yeniden mutlaka satın alacağım ürünler listesindeler. Gerçekten sevdim.
Ve gelelim favorilerimden bir tanesine. Eğer beni Instagram'da takip ediyorsanız bu ürünü ne kadar övdüğümü mutlaka görmüşsünüzdür. O G X markasına ait Brazilian Keratin Smooth Saç Maskesi. Bu ürünün yoğun bir kıvamı var ve saçlarınıza az bir miktar uygulamanız dahi yeterli oluyor. Saçınıza kaybettiği nemi veriyor ve duştan sonra saçınız inanılmaz hızlı, çok güzel bir şekilde taranıyor. E, kuruttuktan sonra da saçınızın o ekstra e, hacimlenmesi, yani saçınızın ekstra kabarıklanması, tüy tüy durmasını çok minimalize ediyor. Çok çok sevdim. Bunun Hindistan cevizlisi de çok övülüyordu. Onu deneme fırsatım olmadı ama ilk stoklarda gördüğüm gibi onu da alacağım. Ama eğer böyle bir maskeye ihtiyacınız varsa lütfen buna bir bakın. Gerçekten saça çok güzel bir nem veriyor. Saçı yumuşacık yapıyor. E, vaat ettiği her şeyi yerine getiriyor diyebilirim. Ben bunu kesinlikle saç derime getirmiyorum. E, böyle boylardan uçlara doğru uyguluyorum. Ben tüm maskeler ve kremler için aynı uygulamayı sürdürüyorum. E, saç derime genelde böyle yağlandırıcı ürünleri sürmeyi sevmiyorum. Çünkü duştan çıktıktan sonra saçım yine hacmini kaybetmiş oluyor. Öyle olmasını istemediğim için ben sadece boylara ve uçlara uygulama yapıyorum. Dediğim gibi bundan çok memnun kaldım. Eğer bir maske arayışınız varsa lütfen buna bir şans verin. Ve sonrasında John Frieda'nın bu Go Blonder e, saç spreyini almıştım. Ben bu serinin zaten e, saç kremini ve şampuanını severek kullanıyordum. Ama o ürünlerin bunun kadar etkisi olmuyor. Çünkü o ürünleri duşta kullanıyorsunuz. Aktivasyonu birazcık daha zor oluyor. Ama bu ürünü direkt ısıyla aktive ettiğiniz için saçınızı çok hızlı bir şekilde rengini açıyor. Hatta benim saçımda görebilirsiniz. Eski videolarıma baktığınızda böyle buraların daha koyu olduğunu, şimdi ise birazcık daha kırıldıklarını görebiliyorsunuz ki uçlardaki sarılar da oldukça arttı. Bunun bir şişesini bitirdim. Biz günübirlik denize gitmiştik. Orada kullandım. Ve sonrasında da evde devam ettim. Saçıma sıkıyordum duşa girmeden önce. Fön makinesiyle güzelce kurutuyordum. Sonra da saçıma yağlı bir bakım yapıp duşa öyle giriyordum. Çünkü bu ürünlerde saçınızı yıpratan ürünler, saçınızda ekstra kuruluğa, hassasiyete sebebiyet verecek ürünler. Eğer siz de bu tarz ürünleri kullanmayı seviyorsanız kullandıktan sonra, yani eğer duşta kullanacaksanız duştan önce saçınıza güzelce sıkın. Nerelerinin daha fazla açılmasını istiyorsanız, ben genelde şöyle ön çeperlere daha yoğun, uçlara daha yoğun olacak şekilde uygulama yaptım. Sonra güzelce bol ısıyla saçınızı kurutun ve sonrasında da saçınıza normalde uyguladığınız bir maskeyi bir saat iki saat bekletip duşa öyle girin. En azından saçınıza vermiş olduğu hasarı e, minimize edersiniz dediğim gibi. Ama onun harici çok beğendim.
Evet, bu tarz ürünler saçınızda birazcık olsun turunculuk yaratarak açma yapıyorlar. Yani daha doğrusu şöyle, saçınızın alt tonuna göre açma yapıyorlar. Benim saçımda da sıcak bir açılma sağlıyorlar. Ben de o sıcaklığı, o turunculuğu almak için bunu uyguladıktan sonra da mutlaka duşta mor şampuan uygulaması yapıyorum. Öyle olduğunda o turunculuk komple gidiyor. Gayet keyifli bir sarı kalıyor geriye. Ve en favori ürünüm bu yaz için Yves Rocher'in bu Monoi serisine bayılıyorum. Vücut, duş jelini kullanıyorum. Bunu şu an yeni almış olduğum vücut spreyini kullanıyorum. E, simli ışıltılı yağını her yerde paylaştım. E, dediğim gibi Instagram'da bunları o kadar çok paylaştım ki bayılıyorum. Bunu böyle her sıktığımda kendimi deniz kenarında, havuz kenarında gibi hissediyorum. Çok güzel bir yaz kokusu. Eğer böyle aromatik yağ kokularından hoşlanıyorsanız, Hindistan cevizi kokuları hoşunuza gidiyorsa, birazcık daha bu güneş kremi, güneş losyonu kokularını beğeniyorsanız buna bayılırsınız. Ama o tarz kokulardan hoşlanmıyorsanız da hiç beğenmezsiniz. Çünkü ağır gelebilir. Çok böyle farklı, bir tık daha yaza uygun değilmiş gibi de gelebilir. Aklınızda bulunsun, saydığım kokulardan hoşlanıyorsanız ama bayılırsınız. Ben çok çok severek kullanıyorum. İki yıldır çok seviyorum. Şimdi sizlere farklı bir öneri de verebilmek adına vücut spreyini aldım. Ondan da çok memnunum. Eğer ilk seferde buna bir tık daha pahalı bunlar çünkü vücut spreylerine göre bu kadar para vermek istemezseniz vücut spreyleri de aynı e, kokuya sahip. Sadece kalıcılıkları elbette ki bu parfüm olduğu için buna nazaran daha azlar. Ama deneyimlemek için onunla başlayıp beğenirseniz parfümüne de geçiş yapabilirsiniz. Benim bu yaz elimden düşürmeyeceğim şahane bir koku. Sonra devam ediyorum. The Ordinary markasına ait Niacinamide Serum. Niacinamide serumlarını çok çok severek kullanıyorum. Çünkü ciltteki birçok soruna çözüm sağlayabiliyorlar. Gözenek görünümünü azaltıyorlar, sebum dengesini sağlıyorlar, cildinizdeki sıkılaşmaya yardımcı oluyorlar, leke görünümüyle savaşmaya yardımcı oluyorlar. Aynı zamanda anti-age destek veren içeriklerden bir tanesi. Bu anlamda çok seviyorum. Rutinimde mutlaka bir niasinamid serumunu ekliyorum. Niasinamid içerikli bir ürünü mutlaka rutinlerimde barındırıyorum. Siz de bence bir şans verebilirsiniz. Bendeki niasinamidin yüzde onluk versiyonu benim cildimde bir iritasyona, sivilceye sebebiyet vermediği için ben gönül rahatlığıyla yüzde onluk konsantrasyonları kullanabiliyorum. Ama sizin cildinizde yüksek niasinamid konsantrasyonları herhangi bir işte iritasyona, sivilceye, komedona sebebiyet verebilirler. Cildiniz yüksek konsantrasyonu tolere edemiyor olabilir. E bu nedenle siz yüzde beşlik gibi daha e, az düşük konsantrasyondaki niasinamitlerle başlayabilirsiniz. Bu da aklınızda bulunsun. Hani ben kullandım, benim cildimde işte daha kötü sonuçlar verdi diye düşündüğünüz bir niasinamid serumu varsa bence elinizdeki serumun bir konsantrasyonuna bakın. Çünkü her cilt tipi yüzde onluk bir konsantrasyonla anlaşamıyor. Daha düşükleriyle yolunuza devam edebilirsiniz. Ama benim cilt bakımımda çok sevdiğim içeriklerden biri. Mutlaka rutinlerime ekliyorum. Sizin de eklemenizi tavsiye ederim. Ve favori e, kapatıcılarımdan bir tanesi olan N Y X'in Bare With Me Serum Concealer'ını bitirdim. Çok çok sevdim. Bendeki light rengiydi. E, cilt tonumla bütünleşiyordu. Yani bana asla açık kalmıyordu. E, hatta şu an hafif bronzlaşmışken de rahatça kullanabiliyordum. Çizgilere, benim çizgilerime doluyor ama her kapatıcı doluyor. Eğer sizin bir çizgilenme probleminiz yoksa siz de çizgilere çok çok az dolacaktır. Çok güzel bir kapatıcılığı var. Asla göz altlarınızı kapatmıyor. Çok güzel nötrlüyor. E, bayılarak kullandım. Mutlaka yenisini alacağım ürünlerden bir tanesi. Ve Diadermi'nin bu e, yüz misti. Bundan bir tane daha bitirdim. Artık bundan sürekli bitiriyorum. Çünkü ben e, yazın özellikle cildime böyle mistler sıkmayı çok seviyorum. Hem ferahlatıyor, hem sürdüğüm makyajı bir tık daha cildime oturtuyor ve nemli gösteriyor. Hem de dediğim gibi aralarda o kadar çok bunalıyorum ki böyle bunlardan birkaç fıs sıkmak hoşuma gidiyor. Özellikle de buzdolabında saklarsanız iyice ferahlatıcı oluyorlar. Aklınızda bulunsun. E, Diadermi'nin de bu ürününü çok seviyorum. Benim gözlerimde yanma yapıyor bazı mistler. Bunda asla öyle bir problem yok. Makyajı da bence güzel bir şekilde cildinize oturtturuyor. Eğer e, pudralı ürünler kullanmayı seviyorsanız onların cildinize nüfuz etmesine yardımcı oluyor. Ve kesinlikle böyle cildi irite edecek bir kokusu, dokusu yok. Hızlıca emiliyor. Dediğim gibi makyajı da cildinize oturtmaya yardımcı oluyor. Sonrasında Yves Rocher'in şöyle bir katı şampuanını almıştım. Bu üründen de oldukça memnun kaldım. Saçlarımı asla kurutmadı. Saç diplerimi çok güzel temizlediğini hissettim. Hatta şöyle ki bu ürünü kullandığımda saçlarım daha geç yağlanmaya başladı. Bu anlamda da çok sevdim. Eğer benim gibi hani saç dipleri bir tık daha hacimsiz biriyseniz, ince telli saçlarınız varsa bu tarz katı şampuanlara bakabilirsiniz. Yves Rocher'in ürünleri de içerik olarak çok güzeller. Katı şampuanlarının içeriği de oldukça temiz. Bence şans verilebilecek yeni ürünlerden bir tanesi diye düşünüyorum. Bu bendeki pembe ambalajlı olanı saça ışıltı e, vaat eden bir ürün. Ya bu tarz ürünler benim saçıma ekstra bir ışıltı, parlaklık vermiyorlar. Ama dediğim gibi e, saçımın daha geç yağlanmasını sağladı. Saçımı asla kurutmadı. Bu anlamda çok çok sevdim.
Ve sonrasında M A C'in Studio Fix Fluid fondötenini bitirdim. Bu bendeki mini boyu, yani on beş milimlik bir boyuydu. Ben genel olarak böyle mini boylarını alıyorum. Çünkü bu mini boylar bile bana bir altı ay kadar gidiyor. Ben bu ürünü genelde Face and Body ile karıştırıp kullanıyorum. Bendekinin rengi de N C on altı idi. Sarı alt tonlu bir ürün. Eğer benim gibi cilt alt tonunuz varsa N C on beş on altılar size e, kış aylarında rahatlıkla olacaktır. Yaz aylarında elbette ki bronzlaşınca birazcık daha açık kalıyorlar. E, kapatıcılığı çok çok güzel bir ürün. Cilt üzerine böyle pütür pütür pul pul durmuyorlar. Bu anlamda da benim çok sevdiğim ürünlerden. Dediğim gibi ben günlük rutinde de e, kapatmak istediğim yerlere bunlardan bundan birkaç e, böyle nokta alıyordum. Üstüne de Face and Body ile karıştırıp uyguluyordum. O şekilde çok doğal ama aynı zamanda bir tık daha e, kapatıcılığı eklenmiş bir ürün elde ediyordum. Yeniden alacağım ürünler arasında çok güzel bir ürün. Hem özel gün fondöteni hem günlük bir fondöten. Ve bir diğer ürünüm L'Oreal'in Telescopic Lift Maskarası. Bu maskara ile ilgili bir reel da çekmiştim. E, gerçekten kirpiklerinizi dipten uca kavrayarak güzelce uzatıyorlar. E, favorim mi, vazgeçilmez maskaram mı değil. E, ama deneyimledim. Bir sürü işte insan çok övüyordu. Evet, hakikaten çok uzatıyor. Çok güzel. Ama e, yeniden alır mıyım? Almam, bundan çok daha iyi ürünler denedim. E, onlara şans veririm diyorum. Ama eğer böyle e, diplerinizi, yani kirpiklerinizi dipten uca uzatacak bir maskara arıyorsanız kesinlikle bakabilirsiniz. Ultra siyah bir rengi var. E, gerçekten güzel bir ürün ama dediğim gibi benim favorilerim arasına girmedi. Yani şu an kirpiklerimdeki ürünü daha çok seviyorum diyebilirim. Bir tane de lip balm bitirdim. Bu Sephora'nın lip balm'ı. Genelde çantama bir tane lip balm atıyorum ya da her makyaj öncesi dudaklarımı nemlendiriyorum. Çünkü genelde dudak kalemleriyle makyajımı tamamladığım için onların daha rahat dağılabilmesi adına lip balmlar vazgeçilmezlerim. Zaten kış aylarında dudaklarım paramparça <laughs> oluyorlar. Onun için her çantamda bir lip balm vardır. Sephora'nın bu lip balmını da gayet severek kullandım. Çok güzel bir üründü. Ee, daha iyileri var mı? Var. Ama yeterli bir nem sağlıyordu. Eğer dudaklarınızda ekstra bir kuruluk problemi yoksa gayet yeterli bir ürün diye düşünüyorum. Ve kutumuzu boşalttık. Haziran ayının da bitenleri bu şekildeydi. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Bu tarz videoların devamı için lütfen kanala abone olmayı ve dediğim gibi bu tarz içerikleri seviyorsanız lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Şuraya getireceğim Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz daha anlık paylaşımlarımla sizlerle olmaya devam ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.